Dostlarım hepinize merhabalar. Sizle, sizlere Pagadi uygulamasından bahsedeceğim. Canlı çekim yapacağım. Şu anda e, bir e, pad token'in fiyatı sıfır virgül altmış yedi sent civarında. Şimşek kısmına bastık pembeli arkadaşlar. Şu anda elimde ne kadar var arkadaşlar dostlar? E, doksan bir nokta kırk iki on dört. Bunu doksan bir adet. Şimdi kullan diyeyim. Bunu çevirdim dostlar. yüzde beşlik bir fee kesinti karşılığında. Videoyu e, devam etmeden önce dostlarım beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Twitter'dan da takip edip Telegram kanalıma katılırsanız sevinirim. Twitter'dan da paylaşımlar yapıyorum. Telegram kanalımda da arkadaşlar ödeme kanıtlarını, e, kazanç sağlayan sistemleri paylaşıyorum. E, şimdi arkadaşlar bunu çekim yapacağım. E, çek diyeyim. Videoyu durdurayım arkadaşlar. Dostlar bakın şu anda çekim yapacağım. E, varlık kısmına geldim. Çek diyeceğim. M X C borsasına çekeceğim arkadaşlar. B E P yirmi ağı üzerinden çekerseniz dostlar seksen sent fee ödüyorsunuz. T R C'den çekerseniz e, bir U S D T, yani en hesaplı B E P yirmi ağı. Bunu da yeni eklediler zaten. yirmi sent daha az ücret, e, fee ücret ödeyeceksiniz arkadaşlar. Yapıştırdım arkadaşlar. Tümü dedim. Çekimimi yaptım arkadaşlar. Şu anda videoyu durdurayım. Birazdan geldiği zaman size tekrardan devam edeceğim videoyu anlatmaya. Allahu Ekber. Dostlar, e, M X C hesap e, borsasına çekim vermiştim. E, elli dokuz dolar, altmış dolar çek, civarında bir çekim yaptım. seksen sent fee ücreti kesildi. elli dokuz dolar arkadaşlar M X C borsası hesabıma yatırıldı. Bakın burada bildirimi görüyorsunuz. E, yirmi altı geçe çekmiştim. on dakika içerisinde hesabıma geldi. Dostlar şimdi sizlere uygulamayı anlatacağım. Uygulamaya bir, tekrar bir geçeyim. Dostlarım burada aşağı bıraktığım linkten kaydolduğunuzda davet kodunu girdiğiniz takdirde üç gün geçerli yüz U S D T'lik bir yatırım bonusu alacaksınız. Bu üç gün geçerli yüz U S D T'lik bonusla şu taahhüt kısmından arkadaşlar taahhüt kısmına geliyorsunuz dostlarım. Bakın altmış sekiz sent oldu. Fiyatı yükseliyor devamlı. üç gün geçerli günlük yüzde bir nokta yirmilik üç günün sonunda üç nokta altmış U S D T'lik bir ödül kazanacaksınız arkadaşlar. üç gün sona erdikten sonra minimum yüz dolar yatırım yaparsanız tekrardan sisteme devam edebiliyorsunuz. Bu yatırımlı bir sistem. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar burada anlattıklarım. Kendim üç yüz dolarlık bir yatırım yaptım buraya. Daha da yapmayı düşünüyorum, yatırım yapmayı düşünüyorum.
Size verdiği bonusla arkadaşlar üç gün geçerli bir e, yatırım bonusu alacaksınız. Bununla üç günlük taahhüt ödülü e, ta, e, paket satın alabiliyorsunuz. Daha fazlasını alamıyorsunuz. Yeniden yatırım e, tekerleği açık olacak. Onu kapatmanız gerekiyor. Taahhüt, e, taahhüt diyorsunuz. üç nokta altmış U S D T'lik bir kar bırakıyor size. Diyelim devam etmek istediğiniz dostlarım. Varlık kısmına geliyorsunuz. Şarj et diyorsunuz. Buradan yüz U S D T ve kat şeklinde yatırım yapabiliyorsunuz. Şöyle söyleyeyim size. Minimum bir U S D T yatırım yapabiliyorsunuz. Fakat plan satın alırken yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz şeklinde planlar satın alabilirsiniz. Küsurat kabul etmiyor. Diyelim buradan yüz U S D T yatırım yaptınız arkadaşlar. Her gün üç yüz altmış günlük plan satın almanızı tavsiye ediyorum. Taahhüt kısmına gelin arkadaşlar. Ben o şekilde yaptım. üç yüz altmış günü seçiyorsunuz. Buradan yeniden yatırım açık olacak. Kapatacaksınız arkadaşlar bunu. Aman diyelim, diyelim kapatın diye sıkıntı yaşarsınız. yüz U S D T'yi yatırdınız diyelim. Günlük üç buçuk dolarlık bir kazanç sağlıyorsunuz buradan. üç buçuk dolarlık pad token veriyor size. Ve pad token'i buradan geliyorsunuz e, pembe şimşek kısmına. yüzde beşlik bir kesinti karşılığında arkadaşlar her e, biriktiğinde arkadaşlar üç buçuk dolarınız biriktiğinde bunu e, şimdi kullan deyip U S D T'ye çevirebilirsiniz. Minimum çekim miktarı arkadaşlar on dolar. on dolar olduğu zaman arkadaşlar çekim yapabilirsiniz. Minimum e, çekim on dolar arkadaşlar. E, buradan da yatırımlarınızı e, on dolar olduğu zaman, biriktiği zaman arkadaşlar çekebiliyorsunuz. Toplanacak kısım var, el simgesi. Buraya günlük e, yatırım yaptığınızda dostlarım üç gün sona erdi. yüz dolar yatırım yaparsanız arkadaşlar üç, e, yüzde üç buçukluk pad tokeniniz buraya geliyor. Pad Plus kısmına. Buradan el simgesine basıyorsunuz. E, ben daha evvel yaptığım için dostlarım bakın şu anda iddia edilecek gelir yok diyor. E, varlık kısmına, kısmına düşüyor arkadaşlar. Buradan e, swap yapıyorsunuz. U S D T'ye çeviriyorsunuz ve minimum on dolar olduğunda arkadaşlar çekebiliyorsunuz. Varlık kısmına geldiğinizde e, çekim yaparsanız, e, yapmak istediğinizde dostlar çeke basıyorsunuz. Size tavsiyem dostlarım T R C yirmiden de yapmayın, E R C yirmiden de yapmayın. T R C yirmide bir dolarlık bir fee ücreti alıyor. B E P yirmide seksen centlik fee ücreti alıyor. yirmi sent daha az fee ücreti alıyor. Buradan çekimlerinizi yapabiliyorsunuz. Az önce dediğim gibi arkadaşlar sizlere altmış dolarlık bir çekim yaptım. on dakika içerisinde hesabıma geldi. Burada e, pad airdrop ödülleri var. Minimum yüz dolar yatırım yaptığınızda dostlarım buradan WhatsApp kısmında müşteri hizmetlerine geçip airdrop ödülü talep edebilirsiniz. Ben de yapmadım onu. Yapacağım Allah nasip ederse. Ben de bunları daha yeni gördüm. Eee Onun haricinde dostlarım ne söyleyebilirim? Ha, ana sayfa kısmına geliyorsunuz. Buradan Türkçe dil desteği var. Bakın dünya simgesi, e, dünya simgesi var. Türkçe desteği eklendi. Buraya e, Türkçe, Türkçeyi seçebilirsiniz arkadaşlar dil kısmına bastığınızda.
Onun haricinde ne söyleyebilirim? Piyango çek, çark, çek, çark çevirme var arkadaşlar. Yukarıda piyango çekilişine basıyorsunuz arkadaşlar. Çark simgesine. Ben çevirdiğim için şu anda kabul et, e, etmez. Sabah saatlerinde yaptım. Sign in deyip günlük buradan çark çeviriyorsunuz. Bazen iyi şanslar diyor arkadaşlar. Bir, iki gün üst üste. Sonra genelde arkadaşlar bir U S D T çıkıyor. Bazen beş pad token çıktığı da oluyor. beş pad, pad token çıkarsa üç dolar yapıyor arkadaşlar. Allah bereket versin. bir dolar çıkarsa da hiç fena değil. Bu da bu şekilde dostlarım. Telegram kanalları var. Telegram kanalları da yüz on binin üzerinde takipçileri var Telegram kanallarında. Sağlam bir platform arkadaşlar. İnşallah çok uzun süre e, soluklu olur ve kazanırız. Zaten siz üç yüz altmış günlük plan satın aldığınızda da arkadaşlar bir ayın, bir ayın içerisinde ana paranızı amorti ediyorsunuz. Onun üzerinize, onun üzerine her çektiğiniz arkadaşlar kar, cebinize kar kalıyor. Sistem bu şekilde dostlarım. E, canlı çekimimi de yaptım. Beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Telegram kanalıma da bekliyorum dostlar. Açıklamalar kısmına bırakacağım. Twitter'dan da takip ederseniz sevinirim, mutlu olurum. Orada da paylaşımlar yapıyorum arkadaşlar. Ee, öncelikle bu burada paylaştığım sistemleri Twitter'dan da aktif şekilde kullanıyorsanız orada da paylaşımları yapıyorum arkadaşlar sistemleri. Ee, bu ve buna benzer videoların devamı için dostlarım beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi günler, bol kazançlar dostlarım.